Mauro Icardi efsaneyken kestane olmaya doğru hızla gidiyor kardeşim. Bak Icardi 2 sene boyunca Galatasaray'ı şampiyon yaptın güzel kardeşim. Herkesin şöyle yaptığı bir dönem var. Icardi sevinci diye bir şey var. Herkes böyle dolaşıyordu sokakta. Milyonlarca çocuğu belki de Galatasaraylı yaptın ve bir Galatasaray efsanesi oldun. Heykelin dikilse o dönem açıp ağzını bir şey söylemezdi. Ama artık son bir sezondur ne oynadın da seni özlesin Galatasaray taraftarı güzel kardeşim. Ne oynadın bana anlat. Sen ancak bizim yerel ligimizde gol atabilirsin. Sen artık Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa'da, 5 büyük majör ligde falan oynama ihtimali senin artık sıfır. Seni Wanda Nara özlesin artık bu saatten sonra. Ben niye özleyeyim? Galatasaray taraftarı niye özlesin seni? 10 kişi oynatıyor takımı. Bir de şimdi konuşmaya da başladı. Çünkü öyle olur bu. Oynayamazsın, oynayamazsın, sonra bir zaman sonra diline vurmaya başlar. Sen hala neredesin? Hayal dünyasında falan mısın Icardi acaba yani? Artık yaşlandın. Çok ciddi bir sakatlıktan çıktın. Galatasaray kimler geldi kimler geçti kardeşim? Galatasaray seni güzel pakete koyar. Hadi sana pulunu yapıştırır. Hadi sana güle güle der. Anladın mı? Sen milletin seni özlemesini istiyorlarsa katkı vereceksin. Gol atacaksın. Mücadele edeceksin. Bunların hiçbir tanesi yok. Beni özlersiniz. Beni özleyin anacığım vardı bir tane, biliyor musun? Hatırlıyor musun onu? Beni özleyin anacığım. Bye diyordu. Beni özleyin anacığım da olmuyor o işler kardeşim. Bak biraz daha konuşursan artık efsane değil kestane Icardi. Beni özleyin anacığım.